Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben Kerem. Sizlerle şu anda solda nasıl maç kazanılır size onun taktiğini anlatacağım. Ama bilin ki zaten en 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 önemli şey yanı elemek. Yanı eledikten sonra maçı kazanmak mı istiyorsunuz yoksa puan kasmak mı istiyorsunuz? Puan kasmak istiyorsunuz ya yandan yandan devam edeceksiniz. Ama maçı win almak için ise ortaya gideceksiniz. Çünkü bak hep şöyle oluyor. Adamla topluyorlar ortayı. Ondan sonra adamlara bir şey yani işte öyle hep sona kalıyorsun. Öyle ortalama galiba iki kez yatak kurma da 4-5 tane de kill oluyor. Mesela bak bu adam şu an yanlış mı yaptı bilmiyorum çünkü taş kılıç falan filan bir şeyler aldı ve bakın böyle kılıcısını göster, taş. Peki ben seni alabilir miyim? Alamam ama neyse. El Primo. Aa, burada mı doğuyoruz? Okey. Alırsam. Neyse. Neyse. Adam çok da güzel bir PvP bilgisi yok. Doğrusunu söylemek gerekirse hiç yok. Şimdi ben buna güzel bir sürpriz yapacağım. Sürpriz yaparım. Ben geldim yavrucuğum. O set seni kurtarmaz. Kurtardı. Bak şu anda bunu koyacağım. Şimdi sana seti aldım ya. Ben seni şimdi nasıl keseceğim? Bana onu söyle. Bak. Alabilirim, alabilirim. Of. Ya bak çok korktum ya. Bu da biri yok değil mi? Çünkü adamda set vardı yani. Bizde bir şey yok çok ya. Neyse. En azından yanı birazcık zorlansak da maçı yani yanı eledik. Şimdi şu yol birazcık ve Şuradan bir demir set yapar mıyım? Yaparım. Ama şurada bir tane yapı alayım veya dur. Veya yapıla gerek var mı? Neyse alayım. Şunları da blok alsam. Neyse ben şu anda bir ortaya gideceğim. Çünkü size nasıl maçı şimdi neyse ortaya gidip bir elmas set falan olacağım ve şu anda kimse ortaya gitmediyse galiba bir 16 zümrüt falan olması lazım. Ya yok ya, biri toplamıştır ya, baksana elmas. Şunu gidip bir bak şuradan bir tane gelsin basayım çünkü ortada adam olursa rahatça keseriz yani. Şimdi onlar koruma murba basarlarsa işimiz biraz zor. Neyse. Güzel. Tamam. Güzel. Şimdi ortayı toplayabilirsem. Korkuyorum ya. Neden korkuyorsam. Alayım şunu. 4, 2. Senden bir 2 çıkacak. 4. Tamam. Adam ölmedi işte. Abi maç bitmiş. O zaman ne alacağım belli belli. Elmas set artı bir tane görünmezlik. Bu arada şunu basayım. Şunda bir demir kılıç alayım. Şunu şuraya. O da benim yatağım var. Değil mi? Evet, Turkuaz'ın yatağı yok. Bak, Turkuaz'ı bulsam fena olmaz. Bu da Turkuaz ben miyim? Ya what? Ben buraya hangi blok? Dur. Burası mavinin benziymiş. Evet. Kafam niye karman çorman oldu?
Yeşil. Buna bir sürpriz yapacağım. Galiba kolay bir şekilde maçı alacağız. Kolay. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için like ve abone olmayı unutmayın.